Evet, Önder Varol'a çok teşekkür ediyoruz ve bizler kaldığımız yerden konuklarımızı ağırlamaya devam ediyoruz. Yine çok kıymetli bir konuğumuz olacak. Ee, tabii Denizli Sanayi Odası ev sahipliğinde e, bu yayını gerçekleştiriyoruz. Denizli Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı ve ayrıca Denizli Mermerciler ve Madenciler Derneği Demmerder Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Mehmet Serter bizlerle birlikte kısa bir zaman diliminde birçok konuyu ele almaya çalışalım istiyoruz. Sayın Başkanım hoş geldiniz. İyi seneler diliyoruz.
Hoş bulduk. Sağ olun, teşekkür ederim.
Evet, e, sektörel açıdan hem doğal taş, hem mermer, hem maden, nereden başlayalım, nasıl geçti, beklentileri karşıladı mı?
Evet.
Allah bereket versin, İlla ki de demişizdir ama üzerine koyduğumuz bir yıl oldu mu iki bin yirmi dört?
iki bin yirmi dört e, Denizli doğal taş sektörü için yat-, yatay seyreden bir yıl oldu. İhracat rakamlarında çok büyük bir değişiklik yok. E, blok e, ihracatımızda yaklaşık yüzde on birlik bir düşüşle, e, ilk on bir aydaki e, rakamlarla yüzde on birlik bir düşüş var. İşlenmiş doğal taşta da yaklaşık yüzde yedilik bir artışımız var. E, rakamlar açısından dengeli bir yıl olduğunu e, söyleyebiliriz. Fakat e, tabii e, tüm sektörlerde olduğu gibi karlılığımız için aynı şeyi söyleyemiyoruz. E, karlılığımızın e, giderek düştüğü ve neredeyse artık kalmadığı bir yıl oldu. E, siz de biliyorsunuz Kasım ayı sonu itibariyle yüzde kırk yedi ile e, kapattık e, enflasyonu.
Evet.
E, ama dövizin yükseldiği yer belli. yüzde on altı, yüzde on yedi bir döviz e, artışı var. E, dolayısıyla aradaki makas bizim tamamen karımızdan yedi.
Evet.
E, dolayısıyla doğal taş sektörü de diğer sektörlerde olduğu gibi e, ne kadar da rakamlarını korumuş olsa da ve deniz olarak bir tık arttırmış olsak da çok keyifli değil. Sadece şunu söyleyebilirim. E, Türkiye'deki doğal taş, işlenmiş doğal taş ihracatındaki artış yüzde üç. Bize onun karşılığında bizde yedi. Yani Türkiye'nin ortalamasından daha e, nispeten daha iyi bir artış olduğunu söyleyebilirim. Blokta da aşağı yukarı aynı yüzde on e, Türkiye genelindeki ihracattaki düşüş, bizdeki de yüzde on bir.
Peki şu nasıl? İşlenmişle e, blok arasındaki ihracat farkı ne durumda? İşlenmiş daha mı bir önde gidiyor sanki?
Tabii çünkü bloktaki ana pazarımız biliyorsunuz Çin.
Çin.
E, maalesef Çin'de e, üç senedir pandemiden bu tarafa küçülen tek pazar inşaat pazarı. E, dolayısıyla tabii bu da inşaat sektörünü biz e, doğal taş sektörü olarak bitiren ürün olarak e, bizi etkiliyor tabii ki. E, Çin'deki bu düşüş her sene yüzde on, yüzde on bir, yüzde yirmi gibi e, düşüşlerimiz var. E, bu düşüşler tabii bizi etkiliyor. E, en iyi olduğumuz yılda neredeyse işlenmiş doğal taş, taş kadar blok ihracatımız vardı. Fakat şu anda e, işlenmiş doğal taş rakamlarımız e, bir milyon yüz altmış, bir milyar yüz altmış üç milyon dolar olmasına karşılık blok, e, Türkiye toplam doğal blok ihracatımız beş yüz elli dört milyonda kaldı. E, dolayısıyla blok pazarı gitgide daralıyor. Hindistan pazarı Çin'den azalan payı biraz e, kapattı nispeten ama tabii bir Çin'e yetişmesi uzun bir süre alacaktır.
Uzun bir süre alacak.
Evet.
Peki e, Sektöre etkileri açısından bakıldığında asgari ücret açıklandı. Merkez Bankası iki yüz elli baz puan bir indirime gitti.
Evet.
kırk yedi buçuk oldu. Bunları nasıl değerlendiriyorsunuz sıcağı sıcağına?
Yani e, açıklanan rakamlar yüzde otuz e, asgari ücretteki artış. Tabii bu vereni e, çok e, rahatsız etmeyecek. Fakat alan kısmıyla, yani işçi e, arkadaşlarımız, çalışanlarımız,
Sanki bir ara zam gelecek Temmuz'da, öyle gözüküyor sanki. Beklentiler o yönde, yorumlar da öyle gözüküyor.
valla reel sektörün <laughs> öyle bir beklentisi yok.
Evet.
E, ama fakat e, maalesef e, işçiler, evet tabii muhakkak önemli bir etken.
Enflasyon da önemli bir etken burada tabii. Evet.
Enflasyonu eğer düşündükleri gibi sene sonu enflasyonu yüzde yirmi üç gibi bitirebilirlerse iki bin yirmi beşte çok fazla bir ara zam ihtimalini ben öngörmüyorum.
Evet.
Ama fakat tabii ki e, bu sene olduğu gibi iki defa, üç defa revize etmeleri gerekirse belki bir ara zam e, sizin dediğiniz gibi e, bu konuşulur hale gelebilir.
Gündeme gelmez.
Ama şu anda açıklanan rakamlar itibariyle e, ikinci bir Temmuz'da veya Haziran'da ikinci bir zam olur beklentisi şu anda bizde yok.
Şu anda öyle bir yok. Peki iki bin yirmi beş yılı sektörel açıdan beklentiler ne yönde? Plan, projeler, e, ve önünüze koyduğunuz yol haritasında neler gözüküyor?
iki bin yirmi beşin ilk ayları diğer tüm sektörlerde olduğu gibi doğal taş sektörü içinde çok keyifli geçeceğini düşünmüyorum. Çünkü yüzde otuz gibi bir işçilikte bir maliyet artışımız olacak.
Evet.
Buna ilaveten e, biliyorsunuz geçen hafta toplantıda e, konuşmuştuk.
Hı hı. Deniz İhracatçılar Birliği'nde.
Doğal taş Denizli İhracatçılar Birliği'ndeki doğal taş değerlendirme toplantısında e, bizdeki orman bedelleri, devlet hakkı, ruhsat harcı, bunların hepsi Y D D'ye bağlı, yani yeniden değerlendirme oranına.
Evet.
kırk üç nokta doksan üç, yani yüzde kırk dörtlük bizde bunlarda direkt artış olacak. Dolayısıyla e, Ocak'taki maliyetlerimizin bir kısmında yüzde kırk dörtlük artış ve e, buna e, istinaden bir de asgari ücretteki artış. İlk aylarda bizim bunu tolere etmemiz çok kolay olmayacak. Zaten iki bin yirmi dörtte de çok iyi tolere edememiştik. E, karımızdan e, tamamen e, feragat etmiştik. Fakat iki bin yirmi beşin ilk e, ayları belki zarar yöneten bütçeleri göreceğiz. E, Dolayısıyla çok keyifli değil ama e, tamamen umutsuz muyuz? Değiliz. Biliyorsunuz Trump'ın gelmesiyle beraber Amerika e, açıkladığı üzere Çin, e, Kanada ve e, Meksika'ya zaten e, ihracat, e, ithalat dengesinden dolayı e, önleyici vergiler koyacağını zaten direkt, evet, kendisi direkt şu anda açıklama yaptı.
Evet. Bir set çekti orada zaten. Evet.
E, tabii Çin'e çekilecek olan set e, doğal taş sektöründe nispeten bize pozitif olarak yansır diyorum ama tabii çok büyük bir yansıması olmaz. E, fakat Amerika ekonomisi toparlamaya başlamasıyla beraber Avrupa ekonomisi de nispeten e, en çok Avrupa'dan ürün aldıkları için Amerika'da nispeten orada da bir pozitif bir yansıması olur. Bunun yansıması da bizim Türkiye'ye olur diye düşünüyorum. Onun dışında biliyorsunuz Suriye'de şu anda geçici bir hükümet kuruldu.
Evet.
E, buna istinaden e, eğer şu anki konjonktür devam ederse ve Türkiye e, Suriye'nin yeniden inşasında söz sahibi olursa e, bu da tabii doğal taş sektörüne pozitif olarak yansıyacak.
Hareketlendirecek.
Bugünden yarına yansımayacaktır muhakkak ama e, pozitif olarak yansıyacaktır diye düşünüyorum.
Peki iki bin yirmi beşe dair dilek ve temenniler nedir? Onu da alalım.
Valla e, benzer dilek temeller. Öncelikle savaşların bittiği, huzurlu, mutlu, sağlıklı, e, şirketlerimiz için karlı bir yıl olmasını temenni ediyorum.
Evet. Sayın Serter, çok teşekkür ediyoruz sizlere ve tabii ki ekibinize, e, çalışmalarınıza kolaylıklar diliyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
İyi seneler diliyoruz.
Sağ olun hepimize.
Sağlık, sıhhat, afiyette. Sağ olunuz.
Çok teşekkür ederim.
Evet, Denizli Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı ve ayrıca Demmerder Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Mehmet Serter bizlerle birlikteydi. E, doğal taş sektörünü, maden sektörünü ele almaya çalıştık. Kısa da olsa önümüzdeki günlerde yine kendisini programlarımızda ağırlayarak e, bu hareketli sektörü de detaylıca konuşacağımız bir program yaparız diye umuyoruz. Ve bizler de tabii ki e, onların e, Deniz Sanayi Odası'nın ev sahipliğinde bu yayınımızı gerçekleştiriyoruz. Bir kez daha teşekkür ediyoruz kendilerine nezdinde ve sözü bakıyoruz, Tolga'ya bırakıyoruz. Söz sende Tolga.